Merhaba arkadaşlar. Bugün Happy Wheels oynayacağız. Başlayalım oyuna. Buradan başlayalım. Daha ilk bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Daha ilk bölümden kötü oynamayalım. Daha tabii bu ilk bölüm olduğu için gösteriyor ne yapmamız gerektiğini. O yüzden kolaylıkla geçtik. Aa, reklam geldi. Saçma sapan reklamlar ya. Ben ne yaptım ya? Sanırım atladım bisikletten. Tekrar başlayacağım. Arkadaşlar bu bölümü de yapalım. Videoyu bitireceğim. Maalesef bitiremedik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.